Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bursluluk iki bin yirmi iki videosuyla karşınızdayız. Bursluluk kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Burslulukla ilgili merak edilen her şeyi bir video haline getirdik. Arkadaşlar burslulukla ilgili dokuz tane sorumuz var. Başvurular ne zaman başlıyor? Ek bir nasıl doldurulur ki önemlidir. Başvuru nasıl yapılacak? Kimler başvurabilir ya da kimler başvuramaz? Ailenin yıllık geliri ne kadar olmalı? Kontenjan dağılımı nasıl? Hangi durumda başvuru geçersiz olacak? Sınavın kapsamı nasıldır? Sınavı kazanırsak ne zaman burs almaya başlarız ve ne kadar alırız gibi sorularımız var. Tabii ekstradan da bilgiler vereceğiz. Aklınızda farklı sorular varsa ya da merak ettiğiniz durumlar varsa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk sorumuz başvurular ne zaman başlıyor? Hemen ona bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz başvurular ne zaman başlıyordu? Bunun için sınav uygulama takvimine bakmak gerekiyor. Arkadaşlar sınava beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıf, hazırlık sınıfı, dokuz, on ve on birinci sınıflar katılabiliyor. Yani on ikinci sınıf öğrencileri sınava katılamıyor. Ayrıca ilkokul bir, iki, üç ve dördüncü sınıflar da bu sınava katılamıyor. Sınav başvuru tarihleri arkadaşlar, sınav başvuru tarihleri yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki ile on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasındadır. Sınav giriş yerlerinin ilanı sınavdan yedi gün önce açıklanıyor. Peki sınav ne zaman olacak? Sınav tarihi arkadaşlar dört Eylül iki bin yirmi iki saat onda olacak. Peki sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar sınav sonuçları da yirmi üç Eylül iki bin yirmi ikide açıklanacak. Diğer sorumuza bakalım. Ek bir nasıl doldurulur? Arkadaşlar çoğunuz ek biri bilmiyorsunuzdur. Ek bir, e, öğrencinin maddi durumunu gösteren bir belgedir ve bunu okula teslim etmeniz gerekiyor ki zaten bunun üzerinden başvuru yapılacaktır. Başvurularınızı okul yapacak, e, sizden ek bir talep edecekler. Ayrıca bazı belgeler isteyecekler. Onların da ne olduğunu açıklayacağız. Ek bir önemli arkadaşlar. Her öğrenci bunu doldurmak zorunda. Arkadaşlar ek birin bu kısmında velinin adı ve soyadı yazılacak. Bu kısmında velinin öğrenciye yakınlık derecesi, annenizse babanızsa işte annesi babası şeklinde yazılır ya da anne baba şeklinde yazılır. Artık hangisini yazıyorsanız ya da abinizi yazıyorsanız ağabey yazıyorsunuz. Velinin işi ve iş yeri adresi, yani burada adını verdiğiniz kişinin işi ve iş yeri adresini buraya yazıyorsunuz.
Daha sonra velinin geliri, yani yukarıda ismini verdiğiniz kişinin gelirini vermeniz lazım. Çünkü bir gelir hesabı var ve o gelir hesabından daha fazla bir geliriniz varsa, yani veliniz daha fazla para kazanıyorsa siz sınava başvuramıyorsunuz. Eğer kazanırsanız da sınavınız geçersiz sayılıyor ki bursluluk arkadaşlar ihtiyacı olan öğrencilere verilen bir burstur. Yani herkese verilecek diye bir şey yoktur. Eğer belirtilen miktardan daha fazla bir gelir elde ediyorsanız bursluğa başvuramıyorsunuz. O geliri de birazdan açıklayacağız. Arkadaşlar velinin geliri bu kısma yazılacak. Yani ne kadar para kazandığı, yıllık toplamda ne kadar para kazandığını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tabii bu, bu miktar iki bin yirmi birde kazandığı paradır. Yani iki bin yirmi birde toplam ne kadar kazanmıştır onu bu kısma yazacak. Eğer arkadaşlar serbest meslek sahibi ise bu kişi, yani bir devlet kurumunda çalışmıyorsa, ücretli ya da maaşlı değilse, vergi dairesinden bir gelir vergisi matrahını isteyecek ve bunu okula teslim etmek zorundadır. Arkadaşlar eğer veliniz ücretli veya maaşlı çalışıyorsa on iki aylık toplam gelirini gösteren bir belgeyi kurum ve kuruluşlardan alacak. Arkadaşlar S G K'ya gidip o belgeyi alabilirsiniz. on iki aylık toplam gelirinizi gösteren belge. Ayrıca E-Devlet'ten de bunu çıkarabilirsiniz. Diyelim ki veliniz son iki ay işe girdi. Yani Kasım ve Aralık'ta işe girdi. Burada şunu yapmanız lazım. Son maaşını baz alacağız. Mesela altı bin lira almışsa bunu on ikiye çarpacağız ve o şekilde geliri yazmamız gerekecek. Ya da sadece bir ay çalışmıştır, altı bin lira kazanmıştır. O altı bin çarpı on iki yapacağız ve yetmiş iki bini oraya yazacağız. Eğer yıllık çalışmışsa zaten yıllık ne kadar çalışmışsa toplam geliri yazar, onu yazarsınız. Zaten belgeyi de vermek zorundasınız. Bazı okullar istemeyebilir ama belgenin verilmesi normalde zorunlu. Velinin eşi çalışıyor ise, yani burada belirtilen kişi babanız ise, burada eğer anneniz çalışıyorsa aynı şekilde onun da belgelerini ve gelirini yazmak zorundasınız. Çünkü aileye gelen toplam gelir hesaplanır ve bunlar kişiye bölünür. Onunla ilgili zaten açıklama yapacağız. Velinin diğer gelirleri arkadaşlar, ailenizin başka gelirleri varsa, işte kira geliri falan varsa bunları da yazıyorsunuz. Ailenin net yıllık gelir toplamı, yani anne, baba, abi ya da abla varsa onların kazandığı para artı velinin diğer gelirler, yani bir çiftçiyseniz ekstra aldığınız gelirler varsa ya da işte kira alıyorsanız onları da yazıyorsunuz. Hepsini topluyorsunuz. Ailenin net yıllık gelirini buraya yazıyorsunuz.
Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Arkadaşlar diyelim ki yetmiş iki bin kazanmış aile, yetmiş iki bini ve aile üç kişiden oluşan bir aile ise yetmiş iki bini üçe böleceğiz ve buraya miktarını yazacağız. Eğer buraya yazılan miktar on sekiz bin yüz altmış T L'yi geçiyorsa o zaman sınava başvuramazsınız. Yani on sekiz bin yüz altmış T L'yi geçmemesi lazım bu kısmı. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı ve soyadıyla yakınlık derecesi. Arkadaşlar evinizde kimler kalıyorsa bunları buraya yazın. Çünkü yıllık gelirin toplamının fert başına düşen miktarı hesaplanıyor. Yani her bir birey için on sekiz bin yüz altmış. Yani dört beş kişi olduğu zaman sizin yıllık gelirinizin yaklaşık doksan bin olması lazım. Ama eğer üç kişilik bir aileyseniz otomatikmen elli beş altmış bin gibi bir miktar arkadaşlar bu, e, başvuru şartını geçersiz sayar. Bu yüzden de kimler yaşıyorsa, velinizin bakmakla yükümlü olduğu kimler varsa buraya adını soyadını yazacaksınız. Aile maddi durumun yukarıda belirttiğim şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğu falanca okulu ya da lisesi artık neyse, falanca sınıfı öğrencilerinden, mesela on C sınıfı öğrencilerinden, babanızın adı Ahmet ise Ahmet oğlu, eğer siz erkekseniz, e, numaranızı yazıyorsunuz. Adınızı soyadınızı buraya yazıyorsunuz. Buraya iki bin yirmi iki yılı bursluluk sınavına kabulünü arz ederim şeklinde yazıyorsunuz. Buraya tarih yazıyorsunuz arkadaşlar. Veliniz imza atıyor. Adını soyadını da buraya yazıyor. Evet arkadaşlar, burada tarih olacak, burada imza olacak. Buraya da velinin adını soyadını yazacaksınız. Öğrencinin adını soyadını buraya yazıyorsunuz. Daha sonra adresini de bu kısma yazıyorsunuz. Arkadaşlar okul sizden bazı belgeler isteyecek. Birincisi yetkili kişi, kurum veya kuruluşlardan alınan geçen yıla ait gelir durumunu gösteren belge. Bu kesinlikle verilmesi gereken bir belgedir ve bunu alıyorsunuz. S G K'dan bunu alabilirsiniz. Ya da E-Devlet'ten çıkarabilirsiniz. İki, aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı, yani kimler o ailede yaşıyorsa bunların kimlik numaralarını istiyor sizden. Arkadaşlar bu e-okul sisteminde vardır ya da yoksa bile siz kendi e-okul sisteminizi güncelleyerek bunlara ekleyin. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası ile ilgili tedavi yardımı beyannamesi, varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme kararı örneği eğer varsa bunları verirsiniz. Velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belge. Eğer siz öğretmen çocuğuysanız ya da babanız öğretmendi ancak emekli oldu ya da vefat etti. Bu durumda öğretmen olduğuna dair belge. Ayrıca özel haklardan yararlanan çocuklar var. Bunlarla ilgili belge eğer varsa.
Ayrıca bazı yerlerde okul yok. Yaşadığı yerde okulun olmadığını gösteren belgeyi okulunuza teslim etmek zorundasınız. O kontenjandan yararlanabilmek için, ki o kontenjanlar çok önemli. Çünkü herkesin başvuramayacağı kontenjanlardır. Bu açıdan eğer böyle bir durumunuz varsa, yani öğretmen çocuğuysanız, yaşadığınız yerde okul yoksa, yurtlarda yaşamışsanız, yurtlar dediğimiz çocuk esirgeme yurtları, çocuk esirgeme yurtlarında kalmışsanız bu belgeleri vermek zorundasınız ya da şehit gazi yakınıysanız da belgenizi vermek zorundasınız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz, başvuru nasıl yapılacak? Bakalım. Başvuru işlemleri. Arkadaşlar başvuru işlemlerini M E B'in sitesinden veya e-okuldan yapabilirsiniz. Sınav başvuruları yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki ile on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınacaktır. Öğrenci velisi çocuğunun başvuru şartlarını taşıması halinde öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğünde sınav başvurusunu yapabilecek. Öğrenci velisinin ek bir az önce gösterdiğimiz belgeyi kesinlikle okula teslim etmek zorundadır. Ayrıca istenen belgeleri ek kısmında vardı. S G K dökümü. Eğer özel haklardan yararlanıyorsanız onların belgelerini de okul müdürlüğüne teslim edecek ve başvurunun yapılmasını sağlayacaktır. Yani siz kendiniz yapıyorsanız da ek biri okula teslim etmek zorundasınız. Eğer okulda yapacaksanız da yine ek biri de diğer belgeleri de okula vermek zorundasınız. Peki verdikten sonra neler olacak? Başvuru işlemi yapılırken öğrenci ile ilgili elektronik ortamda alınan bilgiler velisi tarafından kontrol edilerek, yani siz başvuru yaparken e-okul bilgilerinizi okul size gösterecek. Yani adınızın, soyadınızın, anne adı, baba adı, cinsiyet, doğum yeri, doğum tarihi, sınavda tedbir hizmeti alınmasını gerektirecek özel eğitim ihtiyacı, yetersizlik durumu, alanı, dalı, sınıfı varsa yanlışlıklar başvurudan önce düzeltilecek. Eğer siz başvurudan önce bunları düzeltmezseniz, bir eksiklik varsa bunları düzeltmezseniz, başvuru yapıldıktan sonra sistemde bunları değiştirseniz dahi başvurunuzda bunlar yer almayacaktır. Bu yüzden daha öncesinden bu bilgilerinizi güncellemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar sınav başvurusu elektronik ortamda okul müdürlüğü tarafından yapılacaktır. Başvurunun yapıldığına dair okul müdürlüğü tarafından onaylanan ve veli tarafından imzalanan başvuru belgesi sınav bitimine kadar saklanacaktır. Yani sınav başvurusunu okul müdürlükleri yapacaktır. Yani siz ek birle okul müdürlüklerine başvuracaksınız ve orada okul müdürlükleri sizin başvurularınızı alacaktır.
Okullar bunun için herhangi bir maddi talepte bulunamazlar arkadaşlar. Bazı okullar üç lira beş lira başvuru parası adı altında para topluyorlar. Bunu yapamazlar arkadaşlar. Bu yasaktır çünkü kılavuzda başvuru için bu kadar ücret isteniyor diye bir durum söz konusu değildir. Başvuru onaylandıktan sonra elektronik ortamda yapılacak değişiklikler başvuru bilgilerini değiştirmeyecektir. Yani siz başvuru yaptıktan sonra e-okulda yapacağınız değişiklikler sizin başvurunuzu değiştirmeyecektir. Bu yüzden daha önce, yani daha onaylanmadan bilgilerinizin doğruluğunu veliniz ya da okul yöneticilerinizin dikkat etmesi gerekiyor. Onaylandıktan sonra yapılan başvurular ve talepler kesinlikle dikkate alınmayacaktır ve değiştirilemeyecektir. Bu yüzden arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Yani sonuç olarak arkadaşlar sınav başvurularınızı okul yapacak. Siz ek birle okula başvuracaksınız. Ek birleri okuldan da alabilirsiniz. Kendiniz de çıktı olarak çıkarabilirsiniz. Ek biri doldurduktan sonra gerekli olan S G K dökümü ya da diğer belgeleri de okula teslim edersiniz. Okul da sizin başvurunuzu elektronik ortamda yapacaktır. Daha sonra size bir çıktı verecektir. Başvurunuz yapılmış olacaktır. Bir başka sorumuz, kimler başvurabilir? Arkadaşlar bursluluk sınava girebilmeniz için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak zorundasınız. Ayrıca arkadaşlar ortaokul, İmam Hatip Ortaokul veya özel eğitim ortaokullarının beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflarıyla orta öğretim kurumlarının hazırlık sınıfı dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıflarında öğrenci olan kişiler başvurabilirler. İlköğretim ve orta öğretim okullarında sınavın yapıldığı ders yılında okul değiştirme yaptırımı cezası almamış olanlar da yine başvurabilirler. Arkadaşlar gelirle ilgili bir durum var. Ben onu birazdan anlatacağım. Önemli bir konu. Ailenin yıllık geliri ne kadar olmalı? Arkadaşlar bu önemli bir konu. Buna detaylıca bakalım. Arkadaşlar birinci maddenin D bendinde şöyle bir ibare var. Şunu demek istiyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında ailenizin yıllık gelirinin kişi başına düşen miktarının on sekiz bin yüz altmış T L'yi geçmemesi gerekir. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Hemen kısa bir örnek göstereyim size. Arkadaşlar diyelim ki veliniz aylık altı bin T L kazanıyor. altı bin T L kazanıyor. Bunu on iki ile çarpacaksınız. Çarpı on iki diyoruz. Arkadaşlar bu yetmiş iki bin çıkacak.
Daha sonra ailenizden üç kişinin olduğunu düşünelim. üç kişi var. yetmiş iki bini ailede kaç kişi varsa ona bölüyoruz. üç kişinin olduğunu düşünüyoruz. yetmiş iki bin bölü üç diyoruz. Arkadaşlar yirmi dört bin çıkıyor. Yani bu kişi sınava başvuramıyor. Eğer bu kişi yine altı bin üzerinden gidelim. dört kişilik bir aile olsaydı o zaman yine yetmiş iki bin olacak. O zaman yetmiş iki bini bu sefer dörte bölecektik ve on sekiz bin lira çıkacaktı. Yani bizden istenen miktar yıllık gelirin on sekiz bin yüz altmış T L'yi geçmemesi. Yani bu kişi sınava başvurabiliyor. Arkadaşlar beş kişilik bir aile düşünelim ve bu ailenin yıllık gelirini hesaplayalım. yedi bin beş yüz T L aldığını düşünelim ve bunu on iki ile çarpalım. doksan bin yapıyor arkadaşlar. Eğer bu aile beş kişi ise doksan bin bölü beş diyoruz. Buradan da on sekiz bin çıkmaktadır. Yani bu kişi de yine başvurabilir. Geliri fazla olmasına rağmen kişi sayısı da fazla olduğu için ve kişi başına düşen gelir on sekiz bin yüz altmış T L'yi geçmediği için bu kişi başvurabiliyor. Yani bu iki kişi başvurabiliyor. Bu arkadaş ise başvuramıyor. Herkes için bu on sekiz bin yüz altmış T L geçerlidir. Bunun doğru bir şekilde beyan edilmesi gerekiyor. Arkadaşlar dikkat ediyoruz, iki bin yirmi bir yılı için, yani bu sene babanızın kazandığı ya da annenizin kazandığı paraya göre hesaplamayacaksınız. iki bin yirmi birde kazandıklarıyla ilgili hesap yapmanız gerekiyor. Kontenjan dağılımı nasıl, ona bakalım. Kontenjan dağılımı arkadaşlar, kontenjanın yüzde onu kanunlarla özel hak tanınan öğrencilere ayrılıyor. Yani şehit gazi yakınları artı devlet yurtlarında kalan yetimler, öksüzler ya da devletin bakmakla yükümlü olduğu kişiler bu yüzde onluk dilime girmektedir. yüzde beşi arkadaşlar bakanlığa bağlı kurumlarda kadrolu veya sözleşmeli olarak çalışan ya da emekli olan ya da vefat eden öğretmenlerin öğrenci olan çocuklarına veriliyor yüzde beşi.
yüzde beşi de ailesinin oturduğu yerleşim biriminde ortaokul, özel eğitim ortaokulu veya İmam Hatip Ortaokulu bulunmayan öğrenciler. Lise için geçerli değil arkadaşlar. Ortaokul için geçerlidir. yüzde beşi de ona ayrılır. Diğer kalan kısımsa yani yüzde sekseni ise bu üç maddenin dışında kalan öğrencilere ayrılır ki sınavı oluşturan öğrencilerin çoğu da bu kısımda yer almaktadır. Arkadaşlar diyelim ki bu yüzde on tamamlanmadı. Ne yapılacaktır? Bunlar da buraya eklenecektir. Yani yüzde seksen beş gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani kontenjan sayısı bu şekilde artabilir. Ya da C bendinden buraya aktarılabilir. B, A fark etmiyor. Eğer bunu dolduran kişiler yoksa ya da burayı dolduran kişiler yoksa bu da buraya aktarılır. Yani herhangi bir ayrıcalığı olmayan öğrenci grubuna dahil edilir. Hangi durumda başvuru geçersiz olacak ona bakalım. Arkadaşlar başvuruların geçersiz sayılacağı durumlar: elektronik ortamdaki bilgilerinde eksiklik, hata veya çelişki olan varsa başvuruları iptal edilir. Yani vereceğiniz bilgiler yanlış ise başvurunuz iptal edilir. Hatta siz bursluluğu kazanmışsanız dahi eğer bu tespit edilirse hem size ödenen burslar sizden alınır hem de bursunuz kesilmiş olur. Okul müdürlüğü elektronik ortamda başvurunu onaylamamışsa, arkadaşlar okul başvuruyu onaylamamışsa yine öğrencinin başvurusu geçersiz sayılacak. Evet, bu okulun suçu, ancak sizin de belgeyi almanız gerekiyor. Başvuru için gerekli bilgi ve belgeler eksiksiz olarak okul müdürlüğüne teslim edilmemişse yine başvuru geçersiz sayılır. Yani sizden istenen ek biri götürmemişseniz, S G K dökümünü götürmemişseniz yine başvurunuz geçersiz sayılır. Yurt dışında e-okul sistemine kayıtlı olmayan okullarda öğrenim gördüğü halde Milli Eğitim Bakanlığı Denklik Yönetmeliğine uygun belge düzenlenmemişse başvurusu geçersiz sayılır. Arkadaşlar bu yurt dışında okuyan öğrenciler içindir. Binde birlik bir dilimi ilgilendiren bir durum. Yani sizin elektronik ortamda bilgilerinizin hatasız ve çelişkisiz olması lazım. Okul müdürlüğünün bunları onaylaması lazım ve gerekli bilgileri okula teslim etmeniz lazım. Bunları yapmadığınız durumlarda başvurunuz geçersiz sayılacaktır. Sınavın kapsamı nasıldır? Bakalım. Sınavın kapsamı. Arkadaşlar beş, altı ve yedinci sınıflarda Türkçe'de, matematikte, fen bilimlerinde ve sosyal bilgilerinde soru gelmektedir ve soru sayısı da her bir ders için yirmi beş sorudur.
beş, altı ve yedinci sınıflar ayrı ayrı sınava girmektedirler arkadaşlar. beşinci sınıfın ayrı, altıncı sınıfın ayrı, yedinci sınıfın sınavları ayrıdır. sekizinci sınıf ve hazırlık sınıfında okuyanlar sekizinci sınıf müfredatından sorumlu olacaklar. Burada da arkadaşlar Türkçe'de yirmi beş soru gelecek. Matematikte yine yirmi beş soru olacak. Fen bilimlerinde yirmi beş soru olacak. Sosyal bilimlerde ki bu inkılap tarihi ve Atatürkçülük de var. Yine din kültürü de var. Bunlar yirmi beş sorudan oluşacaktır. dokuz, on, on birinci sınıflar arkadaşlar dokuzuncu sınıf müfredatından sorumludurlar arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyat dersinden yirmi beş soru, matematikten yirmi beş soru, fen bilimlerinden fizik, kimya ve biyoloji var yirmi beş sorudan, sosyal bilimlerde tarih, coğrafya ve din kültüründen yirmi beş sorudan sorumludurlar. dokuz, on ve on birinci sınıflar dokuzuncu sınıf konularından sorumludurlar arkadaşlar. Sınavı kazanırsak ne zaman burs almaya başlarız ve ne kadar alırız? Arkadaşlar sınavı kazanırsanız burs almaya Ekim ayı itibariyle başlarsınız. Yani Ekim ayının bursunu tabi yirmi beş Ekim'de almaya başlayacaksınız. yirmi beş Ekim'de alacaksınız. Peki ne kadar alacaksınız? Şu anda dört yüz yetmiş civarında dört yüz altmış sekiz lira gibi bir miktar ödeniyor. Tabi Temmuz'da zam olacak. beş yüz lirayı geçeceğini düşünüyoruz. beş yüz liradan fazla bir, e, burs alacağınızı düşünüyoruz. Arkadaşlar ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Açık öğretimde okuyan öğrenciler burs alamazlar. Özel okullarda okuyan öğrenciler burs alamazlar. Ancak devlet okuluna geçerlerse o zaman burs almaya hak kazanırlar. Devlet yurdunda kalan öğrenciler, yani parasız yatılı olarak kalan öğrenciler de yine burs alamazlar. Burs almak istiyorlarsa yurttan ayrılmaları gerekiyor. Evet arkadaşlar, burslulukla ilgili size vereceğimiz bilgiler bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.